Part üç arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar böyle birleşik mi yoksa böyle anahtarı takıl, takılı mı? Bilin.
Bir dakika, bu sayılmıyor. Bir şey söyleyeyim mi Fulya? Ya part iki, part biri çektiğimiz için, ayrı çektiğimiz için ya.
Bir, iki, üç. Böyle birleştir. İnşallah seçmiştirsiniz. Böyle. Ali koş, şimdi seninkini gösteriyoruz.
Ay dur, biz gidiyorum arkadaşlar.
Bekleyin.
Daha zamanımız var çünkü.
Ali. Ali gel gel, seni de çekelim.
Bakın Ali aküsü. Ay aküsü yok. Ama akülü arabası. Şık değil mi lan? Bakın arkadaşlar. Bence bakın.
Bekleyin.
Bir geç.
Sen, bu da bu. Bu denmiş.
<laughs>
Böyle çok tatlıdır. Gel kızlar.
Şımarıyor, boş ver. Evet.
Bekliyoruz. Bay bay.
Bence arkadaşlar güzel olmuştur bence de. Bence de bence de bence de.
Çok güzel.
Çok güzel lan.
Çok beğendim ben bunları ya.
Benim benim kendi kimi verir misin kendim bu?
Verebilirim. Peki.
Hmm, takıldı.
Alın. Gel belimizi
Ben bunu çantama takacağım arkadaşlar.
Ben taktım bu arada.
Arkadaşlar bu güzel.
Harita hava atacağız biz.
Bu güzel. Nerede benim çantam?
Geliyor.
Çantamı takın.
Gelin.
Çantam nerede? Çantam burada benim.
Ama gel bir tane şey.
Ay.
Ama gel çanta takınca. Şimdi arkadaşlar takıyorum.
Fulay benim çantam nerede? Süre bitiyor.
Nereye takayım, buraya?
Arkadaşlar benim çantam yok. Bu var ama. Bir dakika arkadaşlar. Da. Yok ki. Bir dakika çantamı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Böyle. Takacağım şimdi. Bir şey söyleyeceğim. Yağmur Erva kanalına abone olun. Ve Toca Life Açelya kanalına abone olun. Şu iki abone istiyorum lütfen. Onlar benim arkadaşım. Çok az abonesi var ama bizim çok şükür var yani ve iniyor. Niye iniyordunuz? Ha? Niye iniyorsunuz? Toca Life Açelya'nın e, bir, bir tane bölümde benim sesim var yani. Ben baba oluyorum. Çocukları Bora ve Dora. Tamam mı? Okula gidiyorlar. Ne şey yazıyorlar orada. Ne şey falan yazıyor orada. Ama belki siz görmemişsinizdir. Yani bilmem ve bitiyor. Arkadaşlar part dörde gelecek galiba yani. Bu kadar. Evet taktım. Taktım da ben bayağı yapacağım. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bye.